Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi size denize çok yakın bir proje tanıtacağım. Buranın inebileceğiniz, yürüyerek inebileceğiniz sahilde videonun sonunda göstereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar bekleyin. Videonun giriş konuşmasını yapmışken projeden ulaşabileceğiniz sahilden şöyle bir çekim yaptım size. Ve gün batımını yakaladığım için projenin tanıtımının başına bunu ekliyorum. Videonun sonunda bu sahilin tüm detaylarını da anlatıyor olacağım. Sabırla izlemeye devam edin. İyi seyirler. Hoş, natürel, güzel bir sahil size çekiyor olacağım. Projenin detaylarını birazdan anlatacağım. Şimdi şöyle genel bir bakış yapalım. Buradaki projede toplamda on tane villa var. Burada satılık olan sadece beş adet kaldı. Arsa metrekareleri hepsinde aşağı yukarı altı yüz metrekare, üç yüz metrekare bahçe ve havuz, üç yüz metrekaresi de eve ayrılmış gibi düşünebilirsiniz. Ve bahçenin tamamı evin ön tarafında. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi ben şöyle gösteriyorum. Bu örnek villamız. Bu hariç şuradaki en sondaki iki tane villa satılık, bir tanesi anlaşılmış. O iki tane villanın da manzarası gayet güzel. En son onların bahçesinden de size manzara çekimi yapacağım. Bu evde çok fazla bir manzara olmamasına rağmen kot olarak onlar biraz daha yükseliyor, açısı değişiyor. Şöyle ben size manzarasını göstereyim. Normal gözle böyle görebiliyorsunuz. Hemen şuradan aşağı indiğimizde de şuradan yürüyerek sahile inebiliyorsunuz. O kadar yakın bir mesafedeyiz. O yüzden bu ev isteyenler için gayet güzel. Şimdi hem denize yürüme mesafesinde hem gayet güzel bir peyzaja sahip. Evin içi de dört dörtlük. Kalitesi bu gayet muhteşem. Girince göreceksiniz. Ve çok güzel alanları var. Evin genel olarak hatlarından ben buradayken size bahsedeyim. Bu alt katın taban oturumu yüz otuz beş metrekare ve seksen metrekare sadece salon. Çok geniş, güzel, kullanışlı, şömineli falan harika bir salonu var. Mutfağı da gayet güzel. Aşağıda iki tane odası var. Bir tanesi şurada. Merdiven boşluğunun altında bir alan çıkartılmış. O içeri de isterse bağlanabilir ve otuz metrekareye yakın bir oda. Buradaki yüz otuz beşin dışında yani o. Şurada da bir tane odamız var. İçerisinde salon ve teknik odalar var. Üst katta da gördüğünüz gibi üç tane güzel manzaraya bakan oda bulunuyor. Bütün odalarda ebeveyn banyosu bulunuyor. Ayrıca bir tane de misafir tuvaleti var evin içerisinde. Yerden ısıtma ve V R F iklimlendirme var ve bu cihazlar takılı çalışır durumda size teslim edilecek. Bu da çok büyük bir avantaj. Kat mülkiyeti, iskan problemi kesinlikle yok. Tamamen alınmış, bitmiş. Direkt tapuyu devralıp oturabileceğiniz kullanıma hazır bir ev. Şimdi göreceğiniz örnek villanın içerisinde duvar giydirmeleri var. Ee, televizyon ünitesi vesaire. Bunlar hariç kalan bütün detaylar fiyata dahil. Şimdi gelin beraber evin içini gezelim. Evin otopark alanı ve ana girişi üst katta. Oradan mı gireyim, aşağıdan mı gireyim şu an kararsızım. Aslında aşağıdan başlarım ama salon çok güzel. Yukarıdan başlayayım. Önce size odaları göstereyim. Ondan sonra alt kata inelim, salonu gezelim. Böylece belki videoyu biraz daha <laughs> izlemiş olursunuz. Ondan sonra da manzarası güzel bir eve geçeceğiz. Oradan size manzarayı çekeceğim. Sonrasında da sahile ineceğiz. Sahilde size göstermiş olacağım. Gayet güzel, nizami yapılmış bir proje. Ve fiyatları da gayet uygun. Yani altı yüz metrekare arsa içerisinde bahçenizin tamamının önünde olduğu, bütün odalarında dışarıya baktığı, Bir villadan bahsediyoruz. Bölgeden de biraz bahsedeyim size. Bölgeden bahsetmedim. Bölgemiz ee, Çukurbük diye geçiyor burası. Gümüşlük'le Yalıkavak arasındaki bölgelerden biri. Biraz daha ilerlediğinizde Koyunbaba oluyor. Koyunbaba'dan hemen önce sahilde kalıyor burası. Gayet hoş, güzel bir bölge. Burada da buna benzer birkaç tane daha proje yapıldı ve bitti. Bu da şimdi sırada satılacak olan proje. Bu bölgenin özellikleri bir kere denize çok kolay yürüme mesafesinde. Hemen buradan denize inebiliyorsunuz. Çok da geniş ağaçlar altında bir manz- şeyi ortamı olan çok doğal bir plajı var. Ayrıca daha da sağ tarafa gittiğinizde bir tane belediye plajı var. Yandaki sitelerin de plajları var. Gayet güzel bir alanda. Şu yol sesi bu villaya biraz kulağınızı keserseniz, yani ben duyacağım <laughs> derseniz duyabilirsiniz ama aslında yerinizde otururken oradayken çok fazla bir yol sesi duymuyorsunuz. Onu da tereddüt etmeyin, sizi yanıltmasın. Buradan devam ettiğimizde yaklaşık iki üç dakika mesafede Koyunbaba Migros var. üç M Migros bütün bölgeye hitap eden bir Migros ve burası evlere, konutlara servisler yapıyor. Getir buraya çalışıyor. Market konusunda bir problem yaşamayacaksınız. Sol tarafta meşhur Gümüşlük sahildeki balıkçıların olduğu alana ulaşım yaklaşık bir iki dakika mesafede. Yalıkavak'a tahmin ediyorum on üç on dört dakikada araçla ulaşırsınız. Aynı zamanda bu yolun hemen üzerinde tam kapının önünde de bir dolmuş durağı var. Dolayısıyla hem Gümüşlüğe hem Yalıkavak'a hem merkeze buradan tek bir vesayetle gidebilirsiniz. Bunlar çok büyük avantajlar. Gördüğünüz gibi çok güzel geniş bir havuzumuz var. Ateş çukurumuz var. Bahçenin tüm detaylarını zaten bir seferde görüyorsunuz. Bir de oturduğumuz alandan dışarı doğru bakalım ve nasıl göründüğünü, burada vakit geçirirken neler göreceğinizi de böyle çekelim. Gördüğünüz gibi peyzaj gayet hoş ve güzel. Bu da manzarası en zayıf olan yer dediğim gibi. Diğer manzaralı yerden de size çekim yapacağım. Sabırlı olursanız izliyor olacaksınız. Şimdi buyurun üst katta kapı girişinden girelim. Üst katları gezelim. Sonra da en güzel alan yani salonu geziyor olalım. Bu arada sitenin yönetimi kurulduktan sonra burada kapıcı hizmeti, havuz bakımınız, bahçe bakımınız ve güvenliğiniz oluyor olacak. Burada planlama o şekilde yapılmış. Evler gördüğünüz gibi böyle yan yana sıralı. Hepsinin böyle otopark alanları var. Girişimiz de burada. Üst tarafta da bir kot var. Oranın da ayrı bir girişi var. Projenin işçiliği, bitirişi gayet güzel. Kullanılan kapılar kaliteli. Sıradan ürünler kullanılmamış. Bina sertifikası da gördüğünüz gibi mevcut. Şöyle içeri doğru bir girelim. Burada sol tarafta girişte bir vestiyer alanı var. Kullanışlı.
En azından ana şeylerinizi karşılayacak durumda. Buradan aşağı salona iniliyor. Kapıyı kapattığımızda da üç tane odayı bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Bunlar duvar giydirmeleri gördüğünüz gibi. Burada akıllı ev sistemi var. Kullanılan malzemeler gayet güzel. Kapının içinden zaten bahsetmiştik. Tavan yüksekliklerinden bahsedeyim. Üst katta tavan yüksekliği iki otuz, alt katta iki elli. Kapılarda kullanılan ahşaplar, doğramalar gayet şık ve güzel. Odalar yeterli büyüklükte. Tabii üst kat aşağısı kadar büyük değil. Çünkü aşağıda salona dahil edilmiş olan alan burada teras alanı olarak gözüküyor. Ve gayet büyük, güzel bir teras var burada. Kapıların kayışı gayet iyi. Çok güzel büyük bir teras var. Buradaki iki tane odaya hitap ediyor. En sondaki odaya da ayrı bir ufak balkon yapmışlar. Bu da gayet iyi olmuş. Bakın klimalar, kaliteli klimalar kullanılmış. Samsung marka. Aşağıda da var. Yani genelde ofislerde kullanılan klima tipi bu. Ve çok yakışmış. Gömme tip. Yani tavanı alçaltacak bir alan kullanmadan klimaları yerleştirmişler. Doğru tuşlara basmaya çalışıyorum. Burada banyolar biraz ufak. Her odada ebeveyn banyosu olmasını sağlamaya çalışmışlar. üç metrekarelik bir ebeveyn banyo tuvaleti var. Gördüğünüz gibi her odayı ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel aydınlık bir ev. Bütün odalar dışarı bakıyor. Burası da ikinci oda. Bu yatak başları şeyde yok. Sakince sizle beraber geziyorum. Detaylara bakabilirsiniz. Burası da çok güzel değerlendirilmiş. üç oda, üç banyo. Bu yatak başları, bu tür televizyon ünitesi parçaları için pazarlık sırasında belki ricada bulunabilirsiniz veyahut da fiyatın üzerine ekleyip almayı tercih edebilirsiniz. Sinekliklerine kadar yapılmış burası. Sinekler de fiyata dahildir. Separatörler gayet güzel ve şık. Yani ucuz bir malzeme gerçekten kullanılmamış. Kalitesi gayet iyi.
Onu size temin ederim. İşçiliği de güzel. Burası yağmur çamur da aldı. Gördüğünüz gibi hiçbir zarar gelmemiş binaya. Evet, şimdi evin en gözde yeri alt katına inelim. Orayı ben size güzelce göstereyim. Ondan sonra da manzarası olan bir villaya geçip size manzarasını göstereceğim. Evler kullanıma hazır. Hemen taşınabilirsiniz. Dediğim gibi kat mülkiyeti, iskan problemi yok. Tapularınız kat mülkiyet tapusu olacak. Evet, seksen metrekarelik salonu görüyorsunuz. Çok güzel bir konuma sahip. Yani salonun kullanımı çok rahat. Şöyle yavaşça döneyim. Çok rahat, güzel bir oturma alanı var. Harika, ferah. Burada gerçek bir şömine var. Gördüğünüz gibi. Evet, şu tip klimadan bahsediyorum. Bunlar çok modern klima yapıları. Mutfak alanı da çok güzel yapılmış. Buzdolabı, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi hariç bütün beyaz eşyalar var. Yanlış bilmiyorsam. Kullanılan malzemeler falan gayet güzel. Tasarımı da güzel ve bakın yani tam bayanların istediği gibi. Mutfak büyük olduğu için şuradaki mesafe de geniş olmuş. Kolay kolay böyle bir mutfak alanı projelerde ben göremiyorum. Gerçekten değerlendirmeye değer. Hoş. Yemek masası kullanmaya gerçekten gerek kalmamış. Çoğu zaman burası iş görecektir. Ocak ve davlumbaz Franke marka. Burada da bir yemek masası alanımız zaten mevcut. Evet. Harika bir mutfak bence. Yani mutfak satan mağazalardaki mutfaklar gibi bir mutfak. Her şey yerli yerinde, gayet geniş kullanım alanına sahip. Dolabı, çekmecesi için gayet geniş alanlar var. Bir de size şöyle göstereyim. Ben buranın salonunu çok beğendim açıkçası. Evet. Hanımların yine çok hoşuna gidebilecek bir şey var burada. Çamaşır odası. Askılarına kadar düşünülmüş. Yukarıda dolapları var. Kirli poşet sepeti var. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, şey, çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin konacağı yerler gayet güzel yerler ve çok geniş bir alan. Burada ütünüzü vesairenizi de yaptırabilirsiniz. Böyle ortada güzel bir boşluk alanı var. Buraya makine dairesini konumlandırmışlar. Termosifon, Güç yönetimi. Bu arada sitenin içerisi, ha, en önemlisi proje hem e, altyapıya bağlı, yani hem kanalizasyona bağlı burası, hem de şebeke suyuna bağlı. Ayrıca seksen beş tonluk siteye ait de bir su deposu var. Kuyu da açılmış. Hani bu konularda da gerçekten kusursuz. Dört dörtlük bir ev. Odaları da gayet güzel, kullanışlı. Yani evin çok büyük bir problemini ben göremedim. Hani bu ev Yalıkavak sahilde olsa herhalde fiyatı üç ile çarpılırdı. Burada da güzel. Buranın tuvaleti de geniş. Direkt havuza açılan bir odamız var. Manzarası da gayet iyi. Kapılar sürgülü kapı tercih edilmiş burada. Evet, size göstermediğim bir tek bu oda kaldı. Burası da merdiven altında kalan yer. Yani dışarıdan size gösterdiğim yer. Ciddi güzel bir oda. Buranın da kendine ait banyo tuvalet alanı bulunuyor. Eve ana kapıdan girmeden direkt bu merdivenle de inilebiliyor gördüğünüz gibi. Ve bahçeye ulaşım var. Dolayısıyla bahçıvan, havuz bakımı için gelenler, misafirleriniz bir kutlama yaptığınızda gelecek olan kişileri direkt arabalarını park ettiği zaman buradan aşağı alabilirsiniz. Bir de böyle bir alan var ve burası yirmi beş otuz metrekare civarında. Yani burası evin tamamen dışında ekstra bir yer. Bu muhteşem bir alan aslında. Burayı siz yine odaya da çevirebilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Bu yatak odasını çok büyük hale de getirebilirsiniz. Ama evin bütün ıvır zıvırlarını toplayacak, düzenleyecek ana alan burası. Örnek veriyorum, işte bahçe mobilyalarınız olur. Onların üzerindeki yastıklar olur. Her şeyinizi buraya saklayabilirsiniz. Gayet güzel bir alan. Burası da tam otoparkın üstünde kalıyor. Hani ben belki şey bile isteyebilirdim. <laughs> Arabayı buraya asansörle indirmeyi bile düşünebilirdim ya, motosikletli arabayı. Gayet güzel. Evet, ev beş artı bir ama bir de bu oda var. Gördüğünüz gibi yukarıda üç oda, iki tane böyle sağlı sollu oda, bir de böyle bir alanımız var. Gayet kullanışlı, güzel bir mimariye sahip. Bir tek manzarası güzel olan evlerde, burası şimdi kare gördünüz ya, ek, ek alandan bahsediyorum. Onlar dikdörtgen şeklinde, başka bir farkı yok. Ev aynı ev. Metrekareler falan gayet benzer. Şimdi gelin manzarası güzel olan bir tane evden de size manzara çekimi yapayım. Sonra sahile devam edelim. Evet, şimdi geldik manzarası güzel olan bir seçeneğin oraya. Buranın manzarası telefona tam olarak çıkmıyor ama ben yine de size göstermek için şu anda çarpı birde çekiyorum. Dolayısıyla normal gözle gördüğümüz en yakın olanlardan biri. Ama şöyle biraz daha yaklaştığımda daha gerçekçi oluyor açıkçası. Burada güzel, sakin bir manzara var. Şehir ışıklarını da görebiliyorsunuz. Denize paralel bakan uzun bir manzara. Gayet güzel. Bu bölgenin gün batımı da gayet iyidir yani.
Şimdi buraya geldiğimde gördüm ki içeride hiç dolap yok. Diğer örnek villada çektiğimiz dolaplar şeyin içerisine dahil değil. Yani villa satışının içerisine dahil değil. Ekstradan belki satın almak için talepte bulunabilirsiniz. Bir de bunun sağında bir tane var. Bu satılık, manzarası güzel olanlardan iki tane kaldı diyebiliriz. Şimdi bir de alt bahçeden size burayı çekim yapacağım. Sonra sahile iniyoruz. Şimdi manzaralı olan evin salonundan çekim yapıyorum. Buradan görünen manzarayı da görmeniz gerekiyor diye düşündüm. Şöyle çektiğimizde gördüğünüz gibi bir derya bir deniz manzarası yok belki ama gayet güzel bir deniz manzarası var. Sakin, huzur veren bir hissi var. Buranın bahçesi de bu şekilde. Havuz biraz daha ileride. Bir de eve doğru dönüp çekeyim size. Bu da satılık evlerden biri çünkü. Bu şekilde. Yanında var bir tane, burada var bir tane. Bir de sonda var, bir de burada var. bir, iki, üç, dört, beş olarak biz size kodlayalım. Bunlardan sorabilirsiniz. Bir de bunun en üstünde bir tane satılık var. Burada en sondan bir önceki yani dört numara zaten satıldı. Diğerlerinden fiyat sorabilirsiniz. Şimdi gidelim bir de sahili görelim. Evet, herkese selamlar. Sahilden size sesleniyorum. Burayın çekimini size söz vermiştim. Unuttum, o yüzden Gümüşlük'te oturuyorum. Bisikletle buraya geldim. Burayı görün istedim. Akşam vakitleri gelgit olaylarından dolayı burada tabii dalga oluyor. Gündüz böyle bir dalga yok. Hala da zaten insanlar burada gördüğünüz gibi denize giriyor. Buranın güzelliği şu. Hem belediye şezlongları var, hem kendiniz şezlong getirebiliyorsunuz. Şezlong derken şemsiyeleri var. Ondan sonra burada herhangi bir işletme yok şu an. Kendiniz şezlongunuzu, sandalyenizi getirip burada kurulabiliyorsunuz. Buranın en güzel yanı hemen plajın arkasında şöyle ağaçların olması. O ağaçların altında gayet güzel vakit geçirip burada denize girebilirsiniz. Ve gün batımı manzarası da burada harika olur. Bu tarz yerleri sevenler mutlaka vardır. Özel olarak buraya gelenler de var çünkü başka yerlerden. Böyle doğal, kendi halinde bir plaj olduğunu söylemek isterim. Proje size videosunu çektiğim yer. Buraya yürüyerek yaklaşık on dakika mesafede. Bisikletle iki üç dakikada gelirsiniz. Arabayla da zaten yine bir iki dakika, üç dakika civarında buraya varabilirsiniz. Ara-, bu ağaçların arka tarafında araçlarınızı park edebiliyorsunuz. Böyle de gördüğünüz gibi uzun da bir sahil var. Gayet de güzel bir manzarası bulunmakta. Buradan devam ettiğinizde yürüyerek devam edilebiliyor. Orada bir tane daha belediye plajı var. Sonra başka sitelerin kendi alanları mevcut. Sahil diye size projeden bahsettiğim yer burası. Gerçekten yüzmeyi seven, güneşlenmeyi seven ve sabahları buranın sakinliğinde gelip burada vakit geçirmek isteyen kişiler için Gayet mantıklı bir lokasyon. Bunun yanı sıra buraya çok yakın, çok da böyle premium güzel, e, kendi ufak koyları olan işletmeler de var. Geldiğinizde belki onları da size ziyarette yardımcı olabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu güzel sahneden size veda ediyorum. Umarım herkes hayalindeki eve bir an önce kavuşur. Sizinle tanışmak bizim için çok mutlu edici bir olay. O yüzden sizleri bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.